Merhaba arkadaşlar, bugün Super sekiz bit Game oyunu nasıl kurulur onu göstereceğiz. İç kartonu böyle, İçinden ee, bunlar çıkıyor. Konsol, ka- game card, tabanca ve böyle kablo. Ve bir tane daha da kablo çıkıyor. Şimdi bunları ben içinden çıkardım hepsini. Burada. Şöyle. Ama içinden bu kart çıkmadı. Olsun ama içinde bir sürü oyun oyun var. Şimdi bunları taktık. İçinden çıkan kabloyu böyle taktım. Ondan sonra bu kabloyu taktım. Böyle oldu. Böyle kablolar çıktı ortaya. Şimdi televizyonunuzda A V girişi varsa takabilirsiniz. Yoksa olmuyor. Bu girişler yoksa olmuyor. Çalışmaz. Kablolar takılmaz yani. Şimdi böyle bunu tanıtayım arkadaşlar size. Zaten çakma oldu. Buradan anlaşılıyor. PlayStation bire de çok benziyor arkadaşlar. Trendyol'dan aldım. Düğmesi oynuyor. Çakma olduğu belli. Open tuşu çok oynamıyor. Reset tuşu da oynamıyor. Kartı çıksaydı buraya yerleştirirdik. Şimdi bunu ayarlayalım arkadaşlar sizinle birlikte. Böyle de girişleri var. Bunlar bu konsolları takmak için. Bir de böyle silah konsolu var. Ama bu konsol çalışmıyor bende. Bakın böyle. Şimdi bunu bir tak takıp da geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar taktım. Taktım, göstereyim şöyle. Böyle girişleri var. Buralara kabloları takıyoruz. Bu girişleri. Ondan sonra buradan bir tane konsol alıyoruz. İki tane konsol çıkıyor bu arada arkadaşlar. Şimdi konsol konsolu bu girişe takıp geliyorum.
Taktım arkadaşlar. Böyle. Konsolda şurada basma tuşu yok. Bunlar sahte. Şöyle tuşlar var. Start tuşu, tuş var. Bu var, bu var, bu var, şu var. Şimdi televizyonumuzu açalım. Açtık. Bekliyoruz. Şimdi televizyondan <clears throat> ee, burada bir tane tuş vardı. Hangi tuş? Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Şimdi hangi tuştu? Eco T V ne oldu? Yok. Ne oldu? Kapalı yapalım. Arkadaşlar bir tuşu bulup geliyorum. Yeniden açalım. Abi hangi tuştu ya? Ne oldu?
Arkadaşlar neyse bunu <clears throat> siz bulursunuz. Şimdi geldik. A V iki e, tuşuna bas, bastık şimdi. Şimdi buradaki open tuşuna basıyoruz. Geldi. Buradan bir Super Mario oynayalım. Şu alttaki tuşa basarak sekizinci Super Mario'ya geldik. Tamam. Geliyoruz. Böyle yürüyoruz. Şu tuşla yürüyoruz. Bu tuşla zıplıyoruz. Bu kısa zıplama, bu büyük zıplama. Start tuşuna basarak gidiyoruz. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz, videomuz bitti.